Merhaba, ben Markvart. Nuln Üniversitesi'nden mezun bir mühendis olarak hayatımı diyarın lordları için silah üreterek geçiriyorum. Bu sana sıradan bir iş gibi gelebilir. Ama içinde yaşadığım ve artık dizginleri elime alıp düzen getirmek istediğim bu dünya o kadar sıradan ve güvenli değil. Neden mi? Ülkede aylak aylak dolaşan eşkıyaları ve firarileri saymazsak ölü diriltmeye çalışan manyaklar, kötülüğe hizmet eden tarikatlar ve onların beyinsiz, intihar meraklısı savaş çocuklarından hallici askerleri, diyarın her yerine seyrek seyrek bok bırakan, önlerine çıkan herkesi un ufak edip ezmeye çalışan minatörler, kanamici ve her işlerini büyülerle çözmeye çalışan doğaüstü güçlere sahip vampirler, kutsal kase ve gölün hanımı bahanelerinin arkasına sığınıp masumları katleden, gözü savaştan başka hiçbir şey görmeyen şövalyeler, sivri kulaklı, yaprak giyen, dal kemiren, geyiklere binen, ağaçlarda yaşayan elfler. Evet, belki bir gün gelecek ve bu kötücül güçler dünyayı ele geçirecekler. Gün gelecek, insanlığın cesareti ve gücü karşı koymaya yetmeyecek. Ama o gün gelene kadar
Sigmar says!
yola çıktığım birinci günde yalnızdım. Ama bu kaosun içinde imparatorluk halkını koruyup kollayan Tanrı Sigmar'ın tapınağına gidip dua ettikten sonra yalnız olmadığımı hatırladım. Bunun mükafatı olarak artık kazandığım savaşlardan yüzde yirmi ilave prestij puanı kazanıp gelen prestijle de imparatorluğun kıymetli savaş ekipmanlarına erişip askerlerimi geliştirebilecektim. Tabii bu sonsuza kadar sürecek bir etki değildi. Ne kadar inanç o kadar uzun süre bonus. Bu ödülden yararlanmak için hiç zaman kaybetmeden diyarın en iyi süvarilerinin yetiştiği Grünburg köyüne gidip yanıma iki asker aldım. Nuln şehrinden yanıma katılan birkaç gönüllü de vardı. Şehrin etrafında devriye gezmeye başladık.
We're not looking for a fight.
Run.
You already know who it is. It's your boy.
Temizlediğimiz ayak takımı kanunsuzlar dünyaya rahat bir nefes aldırmak için yeterli değildi. Ben yollarda yan kesicilik yapan imparatorluk firarilerini ortadan kaldırmaya devam ederken onlar da göle yüzmeye girdiler.
Oo merhaba kumandanım, siz çok güzel, gelsene ya.
Ama daha büyük düşmanlara meydan okumak için bir yerden başlamam gerekiyordu. Bir atım bile yoktu. En değerli varlığım çalışırken kendim için yaptığım tabancamdı.
yüz elli yıllık silah. İdareye yazdık, yenisini verin dedik. Sikine takan olmadı.
Kanunsuzları ve firarileri harcayıp savaş hünerlerimi geliştirmeye çalışırken sayıca az yakalandığımız zamanlar da oldu. Ama ganimetlerden gelen para, savaşlardan gelen deneyimle askerlerimi geliştirmenin meyvesini kısa zamanda topladım. Bir yandan da imparatorluğun kurucusu Sigmar'ın tapınağına gidip dua etmeyi ihmal etmedim. Hatta tam o sırada yanıma bir tip geldi. Abi yanlış anlamazsan dilenci değilim tarzında. Buyur dedim. Abi biz Sigmar için ölürüz. Sen savaşçı bir abiye benziyorsun. Al bizi yanına dedi. Tamam gelin en kötü kalabalık yaparsınız dedim, aldım. Ama sıradaki savaşta maalesef sadece iki tanesi öldü. Bir müddet daha yaya olarak savaştıktan sonra nihayet ayağımı yerden kesecek bir at alabildim. Haydutların icabına bakarak ceplerimi parayla doldurmaya devam ederken karşılayabildiğim her an Grünburg köyüne geri dönüp gruba süvari aldım. Evet, belli bir yol kat ediyordum ama sonunu getirmek istediğim vampirler ve elflere ulaşmadan önce tarikatçıların ve minatörlerin kökünü kurutmam gerekiyordu. Bunu da şu anki ekipmanlarımla başarmam mümkün değildi. Bu soruna bir çözüm bulmak için Nuln şehrinde çalıştığım demirci ocağına geri dönüp ustama danıştım. O da aslında sana yardım ederdim ama bu sabah uyandığımda bir baktım tonla malzememiz kayıp.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Şüphelendiğim birileri var. Peşlerine düşüp malzemeleri geri getirirsen yardımcı olurum dedi. İyi madem deyip yola koyuldum. Tam şehrin kapılarından çıkıyordum. Baktım sancaklar gönderleri çekilmiş, yiğitler meydana çıkmış, turnuva var. Katılmasam olmazdı. Kesinlikle hiçbir işime yaramayacak bir omuzluk kazandıktan sonra hırsızların izini sürdüm. Ama yolda minatör yavrularıyla karşılaşınca gücümü test etmek için dayanamayıp saldırdım.
We will trample your puny body beneath our hooves. Rock, Raksul.
Konuşma lan. Topik, kavuk, dingük. Adam ol.
Ungor adı verilen bu minatör yavrularını yendik ama haydutlardan daha dişli olduklarını on adamımı katlederek gösterdiler. Daha büyük olanlarına saldırmadan önce iyice güçlenmem ve hazırlık yapmam gerektiğini bir kere daha hatırladım. Yola devam edip en sonunda demirciden malzeme çalan hırsızların saklandığı yeri bulup onlarla yüzleştim. İlk bakışta bunların sıradan elemanlar olmadıklarını anladım. Kaos tarikatının üyeleriydiler. Daha ben bir şey söyleyemeden Goswin haklıymış, peşimizden birini yollamışlar, saldırın diye liderleri hücum emri verdi. Üzerimize Ayaklanmalarıyla birlikte kendilerini Sigmar'ın davasına adayan müritler çoktan amaçlarına kavuşmuşlardı. Geriye sadece ben ve süvarilerim kalmıştık. Çok geçmeden kullandıkları tırpanlarla beni de at demeye bin şahit isteyen bineğimden indirmeyi başardılar. Bu Azrail kılıklı tarikatçılara karşı birkaç süvarim ve tabancamdan başka bir şeyim kalmamıştı. Atlılar silahımı kullanmam için bana boşluk yaratınca düşmanları teker teker indirmeye başladım. Ama bir noktada fazla özgüvenin her zaman iyi bir şey olmadığını hatırlattılar. Yine de artık sayılarımız eşitlenmişti ve bundan sonrası süvarilerim için çocuk oyuncağıydı. Savaş bittikten sonra kayıp malzemeler hırsızların üzerinden çıkmadı. Ama en azından artık Goswin diye bir isim vermişlerdi. Bulgularımı ustamla paylaşmak için Nuln şehrine doğru yeniden yola çıktım. Bu sırada barutlu silah kullanımı konusundaki hünerlerim de iyileşmeye başlamıştı. Artık at sırtında silahlarla yüzde yirmi daha isabetli atışlar yapabilecektim. Yalnız bu savaştan sonra partim sadece on bir kişi kaldığı için yol üstünde asker aramaya başladım ve on iki tane imparatorluk nişancısını grubuma kattım. Şehre geri dönüp ustama olan biteni anlattıktan sonra Goswin eskiden burada çalışırdı. İyi bir mühendisti ama hep bir tuhaflık vardı. Demek ki böyle haince planları varmış. Eğer bu efsanevi ocağı hala kullanmak istiyorsan malzemeleri ondan alıp getirmen gerek dedi. Pek bir seçeneğim yoktu. Bir kez daha yollara düşüp Goswin'in peşinden gittim. Civardaki imparatorluk firarilerini avlayarak bir ipucu bulmaya çalıştım.
We're just armed.
Lan!
Arayışım sırasında gezgin bir tüccara denk geldim. Bana şehirlerde bulamayacağım türden nadir malları olduğunu söyledi. Ama kendisinden sadece bir miğfer bir de kalkan alabilecek kadar param vardı.
Hunters for Sigmar!
Sonunda Goswin'i bulup malzemeleri geri almayı başardım. Kafasında Kaos tarikatının başlığından vardı. Bana neye bulaştığını bilmiyorsun gibisinden laflar etti ama umurumda değildi. Daha kaliteli savaş ekipmanlarına ulaşmam şarttı. Ayrıca maceramın bu noktasında karakterimin özel yeteneğini geliştirerek yirmi ilave can puanı, yakın ve uzak mesafede ilave yüzde on hasar gibi özellikleri açmayı başarmıştım. Her geçen gün gelişip güçlendiğimi hissediyordum. Buradan geri dönemezdim. İyi haberi vermek için hemen şehre geri döndüm. Ustam malzemeleri getirdim dedim. Hain Goswin hak ettiğini buldu demek. Artık daha iyi silahlara erişebilirsin dedi. Ama bir baktım adamın daha iyi dediği silahlar benim elimdekinden hallice. Ustam hani tanklar, toplar, tüfekler nerede dedim. Öyle yok. Önce beş yüz prestij puanın olacak, bir hak edeceksin ondan sonra.
Ama oha ya!
Vay babayın!
İster git halka yardım et, ister haydut sığınağa bas, istersen de kalenin sarayındaki soylulara danış. Sana kalmış dedi. Soylulara danışmak o anda en iyi seçenek gibi geldiğinden nöbetçilerin eline rüşveti verip saraya girdim. Girdim ama girmemle apar topar kovulmam bir oldu.
I don't know you.
Very erotic voice, by the way.
I don't know you.
Wow.
Sarayın önde gelenleri derdimi anlatmama izin vermediler.
Çık hayatım çık, hastayım diyorum. Psikopatım diyorum, çık.
Çık dışarı. Çık çık.
Saraya girme işi direkt yatınca şansımı turnuvalarla deneyeyim dedim ama orada da beni yatırdılar. Kendime bu diyarda isim yapabilmek için halka yardım etmem, kanunsuzları temizleyip soylulara bir şekilde adımı duyurmam, hatta İmparator Karl Franz'ın hizmetine girmem gerekiyordu. Nasıl yapsak diye kara kara düşünürken Han'da köyü için yardım aramaya gelen adamın tekiyle tanıştım. Anlattıklarına göre köylerini veba sarmış. Bir çaresini bul da kurtar bizi dedi. Tam rahat ol sen hallederiz dedim ve köye doğru yola çıktım. Köyün kasvetli havası bir şeylerin yolunda olmadığını gösteriyordu. Halkın bir kısmının gözleri ışıl ışıl parlarken diğerleri yavaş yavaş veba tarafından ele geçiriliyordu. İnsanları tedavi eden şifacının yanına gittiğimde bu sersefil halka içirdiği kara renkli sıvıdan iyilik peşinde olmadığını anladım. Bunu fark edince şifacı benden kaçmaya başladı. Yerdeki bir kapaktan aşağı inip izini kaybettirmeye çalıştı. Dikkatlice peşinden gittim. Sözde şifacıyı yakından görünce bu işte yine Kaos tarikatının parmağı olduğunu anladım. Dur dur, şiddete hiç gerek yok. Vebaların efendisi Nurgle kendisine itaat edenlere çok iyi bakar. Canımı bağışlarsan sana yirmi kalıcı can puanı veren bir karışım hazırlarım dedi. Diğer bir yandan vebadan acı çekenlerin feryatlarını dindirmek için şifacıyı köşeye sıkıştırmıştım. Ve tabii ki hiç düşünmeden doğru seçimi yaptım.
Oh, ölmüşlerinizin canına değsin hocam.
Köyü kaderine terk ettim ama daha büyük bir iyilik için bu gerekliydi. İksirden gelenle birlikte toplam yüz kırk beş can puanım olmuştu. Artık sıra Markvart'ın kim olduğunu duyurmaya gelmişti ve bu uğraşımda yoluma çıkan her türlü çapulcuyu süvarilerimle ezip geçmeye hazırdım.
Birkaç ay önce İmparator Karl Franz'ın beni himayesine almayışının ve durdurak bilmeyen savaşların ardından kendime nihayet bir isim yapabildim ve klan seviyemi ikiye çıkardım. Bu sayede maksimum canımı kırk arttıran bir özelliği daha açmayı başardım. Hayvani ölçüde bir tank olmaya başlamıştım. Kılıcımı ve ateşli silahımı daha iyileriyle değiştirdim. Bu alanlarda bolca hüner kazandım. Prestij kullanarak da grubumdaki askerlerin seviyelerini yükselttim. Artık Karl Franz'a bağlılık yeminimi sunmaya hazırdım. Ama yanına gittikten sonra askerleri geliştirmek için kullandığım prestiji neredeyse tamamen boşa harcadığımı anladım. Adam birliğimi alamayacağım kadar askeri hizmetime sundu. Bir de öyle dandik asker de değil. Diyarın en kaliteli şövalyeleri, nişancıları falan var.
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum.
Elimdeki seviyesi düşük askerleri çıkarıp sağlam bir birlik kurduktan kısa bir süre sonra elflerle, vampirlerle savaşırken yardımı olur diye yanına katıldığım imparatorluk medeniyeti bir iç savaşa girerek insan olduklarını ve akıllanmayacaklarını bir kez daha kanıtladı. Yeni mensubu olduğum Reikland, Middenland ile toprak paylaşımı konusunda anlaşmazlığa girmişti. Ben de haliyle kılıcımı düşmana götürüp Middenland'in derebeylerine diz çöktürmek için savaştım.
That's close enough. Who are you?
Hüseyin mi lan o? Hüseyin var. Vallahi Hüseyin geldi. Baba geliyor.
Middenland ile girdiğimiz saçma sapan irili ufaklı savaşlar sonucunda düşmanı ağır ezerek barış yapmaya zorladık. Bu barışın sonunda sağ olsun İmparator Karl Franz beni layık gördüğü için bir de kaleye sahip olmuştum. Artık odağımı yeniden minatörlere ve etrafa veba saçan kaos tarikatçılarına çevirebilirdim. Büyük bir sefere hazırlanmak için kitaplar okuyarak kendimi daha da geliştirmeye çalıştım. Askerlerimi kurtarıp hayatta tutacak Neleke isimli bir şifacı da buldum. Ama tüm bunlar arasında en önemli olan husus artık saraya istediğim gibi girip çıkabiliyor, soylularla muhabbet edebiliyor olmamdı. Middenland'in eşeklerinden kazandığım parayla imparatorluk için yatırımlar yaparak ciddi seviyede prestij kazanmaya başladım. Bu da yepyeni ekipmanların kapısını açtı. Yine de veba yayıcıların iki bin küsür kişilik garnizona sahip kalesine saldırmadan evvel Başarılı bir kuşatma için imparatorluğun toplarına erişim kazanmam gerekiyordu. Ve bunun için son kez işe koyuldum. Nihayet maceramın başından beri uğruna savaştığım topa ulaşmıştım. Silah hünerlerim, biniciliğim diyarın en iyileriyle yarışabilecek seviyedeydi. Yetenek ağacında açtığım yeni bir özellikle mermilerim artık birkaç düşmanı birden delip geçebiliyordu. Durdurulamaz bir ölüm makinesine dönüşmüştüm. Artık vebaların efendisi Nurgle'ın savaşçılarının haşere gibi toplandıkları Brass Keep'e saldırmaya hazırdım. Geri kalan nüfuzumu kullanarak orduma çağırabildiğim kadar derebeyi çağırdım. Ve yaklaşık bin askerle kaleyi kuşattık. Ama askerlerin sayısının çok da bir önemi yoktu. Çünkü bu kuşatmanın kaderini belirleyecek silahım onlar değildi.
What the fuck is that? Get ready!
Pater noster, qui es in caelis. Take cover! Et ne nos inducas in tentationem, but deliver us from evil.